Merhaba arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda cephelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Filistin-Suriye cephesinde kalmıştık. Oradan başlayalım. Şimdi İngilizlerin sömürge yollarını kontrol altına almak, petrol bölgelerini ele geçirmek için açtıkları cephede Araplar da ne yapmışlardır? İngilizlerle işbirliği yapmışlardı. Yani bu cepheyi açarken İngilizlerin amacı sömürge yollarını kontrol altına almak ve zengin petrol bölgelerini ele geçirmek. Ve bu cephede dediğim gibi bu da bir savunma cephesidir. Osmanlı açısından bir savunma cephesidir. Bu cephede de Araplar İngilizlerle işbirliği yapmışlardır. Şimdi ne gelişmeler oldu cephede ona bakalım. 1917 baharında İngilizler Gazze'ye saldırdı. Birinci ve ikinci Gazze muharebeleri yapıldı. İngilizler Türklerin kahramanca savunması karşısında ne yaptılar? Çekilmek zorunda kaldılar. Takviyelerini artıran İngilizler Filistin cephesinde toplandılar. Bunun üzerine Cemal Paşa'nın uyarısıyla Yıldırım ordularının Irak cephesinde kullanılmasından vazgeçilerek Filistin ve Suriye'de kullanılmasına karar verildi sevgili arkadaşlar. Şimdi aynı yıl 7. Ordu Komutanlığı'na atanan Mustafa Kemal Paşa da Yıldırım Ordular Komutanı Alman Falkenhayn ile anlaşamadı. Harbin yönetimini tenkit eden iki rapor yazıp 6 Ekim 1917'de komutanlıktan istifa etti. Yani Mustafa Kemal bu cepheye 7. Ordu Komutanlığı atandı ama kiminle anlaşamadı? Alman General işte Yıldırım Orduları Komutanı Falkenhayn. Onunla anlaşamadı ve harbin yönetimini tenkit etti, eleştirdi. İki tane rapor yazdı ve 6 Ekim 1917'de komutanlıktan, 7. Ordu Komutanlığı'ndan istifa etti. Mustafa Kemal elde kalan birliklerle ancak savunma savaşı yapılabileceğini düşünüyordu. Savaş hazırlıklarını tamamlayan İngilizler 24 Ekim 1917'de 138 bin civarında askerle taarruza başladılar. Bir Seba Gazze Savaşı'nı kazandılar ve 9 Kasım 1917'de ne oldu? Kudüs düştü. Şimdi İngiliz General Allenby hazırlıklarını tamamladıktan sonra Lut Gölü'nün kuzeyindeki Jeriko'yu 21 Şubat 1918'de ele geçirdi. Bundan sonra ise İngiliz cephesinin sağ yanı Şeria Vadisi'ne dayanmış oluyordu artık. Bu durum Hicaz'daki Osmanlı kuvvetlerinin tek ulaşım yolu olan Hicaz Demiryolu için bir tehlikeydi. Gerçekten Emir Faysal komutasındaki Arap kuvvetler Akabe Körfezi'ne doğru, kuzeye doğru ilerleyerek adı geçen demiryolunu ele geçirmeye çalışıyordu. İşte bundan dolayı Allenby esas faaliyetini batıya yani Amman istikametine çevirip Arap kuvvetleriyle birleşmeyi düşünüyordu. Şimdi Osmanlı bu tehlikeli durumun farkına varmış ve sert bir savunma yapmaya karar vermişti. Bu sırada işte Kudüs yenilgisinden 4 ay sonra 25 Şubat 1918'de buradaki Yıldırım Orduları Komutanı Alman Falkenhayn'ın görevine son verilmiş ve bu sefer Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na Liman von Sanders, Çanakkale'den de tanıdığımız Liman von Sanders atanmıştı.
Şimdi dedik ya İngiliz General Allenby hazırlıklarını tamamladı. 8-12 Mart 1918 tarihlerinde Osmanlı cephesini yararak kuzeyde Nablus'a yürümek istedi. Fakat beklemediği sert bir mukavemette, direnişle karşılaştı ve bundan vazgeçti. Bundan sonra bu sefer Amman'a gitmek isteyen Allenby 21 Mart'ta Şeria Nehri'ni geçerek 26 Mart'ta Amman yakınında bulunan El Salt'ı zapt etti. Bir hafta süren çetin muharebelere rağmen Amman'daki Osmanlı savunmasını kıramayınca 1 Nisan'da oradan çekildi. Tekrar nereye geldi? Şeria Nehri'ne geldi sevgili arkadaşlar. 1918'in Nisan ayındaki yenilgiler üzerine İngilizler Mayıs ayından sonra Filistin cephesinde faaliyetlerini durdurmak zorunda kalmışlardı. İngiliz kuvvetlerinin 160 bin civarında, Osmanlı kuvvetleri ise 40 bin civarında olmasına rağmen General Allenby gayet kuvvetli bir savunma karşısında kalmıştı. Yani 160 bine 40 bin, dörtte biri bir kuvvetle ama ciddi bir savunma karşısında kalmıştı. Bundan dolayı tekrar hazırlanma gereği duydu. Ayrıca Almanya Batı cephesinde taarruza başlamıştı. Batı cephesini takviye etmek üzere İngilizler Filistin cephesindeki birliklerin bir kısmını bu cepheye kaydırmışlardı. Diğer taraftan Nisan ayı içerisinde Yıldırım orduları İngilizlere karşı taarruza da geçmiş. Fakat bu taarruzdan beklenen bir sonuç çıkmamıştı. Zaten Araplar cephe gerisinde İngilizlerin verdikleri araçlarla tahrip ediyorlardı. Bir süre sonra da Sultan Mehmet Reşat öldü. Yerine de 5 Temmuz 1918'de 6. Mehmet Vahdettin Osmanlı tahtına çıktı sevgili arkadaşlar. Şimdi Vahdettin dedik ya Mustafa Kemal burada 7. Ordu Komutanlığından istifa etmişti. Mehmet Reşat'ın ölüp yerine Vahdettin'in geçmesinin ardından Vahdettin, Padişah Vahdettin Mustafa Kemal Paşa'yı İstanbul'a çağırmış ve kendisini ikinci defa olarak ne yapmıştı? 7. Ordu Komutanlığı'na tayin etmişti. Şimdi demek ki Mustafa Kemal 7. Ordu Komutanlığı'ndan istifa ediyor. Tekrar Vahdettin tarafından ikinci kez bu ordu komutanlığına atanıyor. Şimdi General Allenby 30 bin kişi olarak düşündüğü Osmanlı kuvvetlerini yenmek amacıyla 460 bin kişilik bir kuvvet hazırlamış. Düşünün 30 bin, 460 bin. 18 Eylül akşamı Mustafa Kemal gerekli önlemleri almış. İngilizler 19 Eylül 1918 günü büyük bir taarruza başlamışlardı. Mustafa Kemal de gerekli önlemlerini almış. Osmanlı kuvvetleri bu saldırıya karşı zaman zaman çetin bir direnme göstermelerine rağmen mecburen çekilmek zorunda kaldılar. Bu saldırılara Mustafa Kemal Paşa'nın 7. Ordusu dayanırken 8. Ordu ise onun 8. Ordu'nun cephesi ise ne yapmıştı? Yarılmıştı. Bunun üzerine de 7. ve 4. Ordular da çekilmeye başladı.
Şimdi bu çekilme sırasında bile Mustafa Kemal at sırtında düşmanla teması kesmeyerek ordusunu güzel bir düzen içerisinde geri çekmişti. Yani çekilirken bile Mustafa Kemal düşmanla temas ediyor. Ordusunu güzel, düzenli bir şekilde geri çekiyor. Diğer yandan isyancı Arapların Osmanlı ordusunu vurmaları buraların çok çabuk çökmesine neden oldu. Yani Osmanlı'nın burada yenilmesinde isyancı Arapların Osmanlı ordusunu vurmaları da etkili midir? Etkilidir. Arap Yarımadası'nda Arapların sadece İmam Yahya'nın yönetimindeki Yemen bir tek Osmanlı'ya bağlı kalmıştı. Bu Asilerden Emir Faysal kuvvetlerini de güneyden ilerliyordu. Bundan sonra 25 Eylül'de Amman düştü ve 30 Eylül'de de İngiliz kuvvetleri Şam yakınlarına kadar gelmişti. Ayrıca Fransız ve İngiliz kuvvetleri denizden de donanma yardım alarak 8 Ekim'de nereye girdiler? Beyrut'a girdiler. Bundan sonra Yıldırım ordularının Halep'te toplanması kararlaştırıldı. Şimdi Mustafa Kemal Halep'te düşmanla ve asi Araplarla yaptığı son muharebeyi de kazanmış ve düşmanın ilerlemesi 26 Ekim 1918'de sınırımızda tamamıyla durdurulmuştu. Bu sırada Mustafa Kemal Paşa Suriye'yi savunmanın gereksizliğini derhal anlamıştı. Ona göre asıl savunması gereken Anadolu'ydu. Bu sebeple emrindeki orduyu ne yaptı? Halep'in 5 kilometre kuzeyine çekerek Toros geçitlerini savunma hazırlığına başladı. Tam bu sırada Mustafa Kemal'in Toros geçitlerini, ordusunu çekti ya geriye. Toros geçitlerini kullanmak için hazırlığa başladığı dönemde 30 Ekim 1918'de İtilaf Devletleri ile de ne imzalandı? Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandı. Şimdi arkadaşlar yani bu Birinci Dünya Savaşı'nın cephelerinden Sina, Filistin cepheleri başlangıçta girişimin ittifak devletlerinde olduğu ancak Arapların Osmanlı Devleti'nde Osmanlı Devleti'ni arkadan vurması, İngiliz ordusunun hızla ilerlemesinin durdurulaması sonucu bir savunma cephesi haline almış. Yani başlangıçta sanki şey bizde bir taarruz cephesi gibiyken daha sonra bir savunma cephesi halini almış. Suriye içlerine kadar mesafe kat eden İngilizler Osmanlı Devleti'ne barış anlaşması imzalamayı ne yapmıştır? Gerekli kılmıştır. Mustafa Kemal'in çabaları sonucu iyi bir savunma direnci gösteren 7. Ordu Suriye sınır güvenliğinin sağlanmasında da ne yapmıştır? Önemli bir rol üstlenmiştir. Yani biz burada son başarımızı da Mustafa Kemal'in buradaki savunmasına bağlıyoruz. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndaki son başarısı da bu Filistin, Suriye, işte Sina cephesindeki son başarıdır. Ve Mustafa Kemal orduyu ne yaptı? Onları bizim bugünkü sınırlarımızda durdurdu. Ve dedi ki Suriye'yi savunmak değil, asıl Anadolu'ya savunmak gerekli. Onun için de ordularını içeri doğru çekti ve Anadolu savunması için gerekli hazırlıkları yaptı. Birinci Dünya Savaşı'nda bir diğer cephemiz sevgili arkadaşlar, Yemen Hicaz cephesi. Şimdi İngiltere McMahon planı ile Mekke Emiri Şerif Hüseyin'e bağımsızlık vaat etmişti. Biliyorsunuz gizli anlaşmalardan biri McMahon Anlaşması'dır. Araplarla Mekke Emiri Şerif Hüseyin'le yazışmalar sonucunda bir McMahon planı ortaya çıkmıştı. Bu Şerif Hüseyin'e, Mekke Emiri Şerif Hüseyin'e bağımsızlık vaat etmişti. Böylece İngilizlerin desteğini sağlayan bazı Arap kabileleri Osmanlı egemenliğine karşı ne yaptılar?
Ayaklandılar. Hemen burada şunu belirtmek lazım. Şerif Hüseyin 10 Temmuz'da Osmanlı Devleti ve hilafet için desteğini ilan ederken ardından oğlu Abdullah aracılığıyla da ne yaptı? İngilizlerle tarihen McMahon Şerif Hüseyin mektupları adıyla geçen bu görüşmeleri, müzakereleri ne yapmıştı? Başlatmıştı. Tabi burada gene şunu da belirtmek lazım. Bir İngiliz casus var. Thomas Edward Lawrence. O da Arapları Türklere karşı ne yapmıştır? Sürekli kışkırtmıştır. Bazı Arap kabilelerin İngilizlerin yanında yer almasını sağlamıştır. Lawrence Medine'yi Suriye'ye bağlayan demir yollarını tahrip ettirerek ne yapmıştır? Kullanılmaz hale getirmiştir. Yani bu cephede Lawrence'ın da, Thomas Edward Lawrence'ın da çok önemli bir şey var. Onun bir de kitabı var. Bilgeliğin Yedi Sütunu diye bir kitapta yazmış bu Arabistanlı Lawrence ya da Şeyh Lawrence dedikleri adam. Şimdi Şerif Hüseyin isyanı Medine'de 5 Haziran 1916 tarihinde başlamış. Ama ciddi çarpışmalar ayın 9'undan sonra kendini göstermiştir. Yani 5 Haziran'da bu Şerif Hüseyin'in isyanı Medine'de başlıyor ama 9'undan sonra daha ayaklanma ciddi bir boyut kazanıyor. Ayaklanma Mekke, Taif, Cidde, Hicaz'ın diğer yerlerinde 5 gün sonra 10 Haziran 1916'da başlamıştır. Yani 5 Haziran'da Medine'de başlıyor ama Mekke'de, Taif'te, Cidde'de, Hicaz'ın diğer yerlerinde de 5 gün sonra 10 Haziran'da başlamış. Birinci Dünya Savaşı başladığında Hicaz'da bulunan 22. Tümen'de bazı değişiklikler yapılmış. Hicaz valisi ve komutanı Albay Vehip Bey komutasındaki Hicaz kuvvetleri için birlikler ayrılmıştı. Bu kuvvetlere ait askerlerden önemli bir kısmı 1. Kanal Harekatı için 28 Aralık'ta Medine'ye, buradan da 8 Ocak 1915'te Maan'a gönderilerek Hicaz'dan ayrılmışlardı. Bundan dolayı 1. Kanal Harekatı'ndan sonra Hicaz'daki taburların mevcudu savaş boyunca 400-500 askeri ne yapamamıştır? Geçememiştir. Yani biz buradaki kuvvetlerimizi başka yerlere göndermişiz. Yine de Hicaz'da meydana gelen ayaklanma üzerine bu cephe Şam'daki 4. Ordu'dan takviye edilerek ordu komutanlığı yetkisinde Hicaz Kuvve-i Seferiye Komutanlığı kurulmuştur. Bakın 4. Ordu'dan buraya dedik ki 300, 400, 500 askeri geçmemiştir. Buradan takviye yapılmış 4. Ordu'dan ve Hicaz Kuvve-i Seferiye Komutanlığı kurulmuştur. Bölgedeki birlikler de bu komutanlığa bağlanarak komutanlığına 12. Kolordu Komutanı Fahrettin Paşa 30 Haziran 1916'da 12. Kolordu Komutanı Fahrettin Paşa Hicaz Kuvve-i Seferiye Komutanlığı'na tayin edilmiştir. Şimdi İngiliz savaş gemilerinin desteklediği bu Arap asiler Hicaz'da pek çok yeri ele geçirdiler. Hicaz vilayetinde Mekke, Cidde, Yenbu ve Taif de elden çıktıktan sonra Osmanlı Devleti'nin Hicaz'daki tek kalesi neresi kaldı? Medine kaldı sevgili arkadaşlar. Şimdi asilerin O Mekke'yi, Taif filan aldılar ya. Asilerin Medine'ye yaptığı hücumlar 15 Temmuz 1916'da Hicaz Kuvve-i Seferiye Komutanlığı'na tayin olunan Fahrettin Paşa tarafından alınan tedbirler sayesinde ne oldu? Başarısız oldu. Fahrettin Paşa ve Medine müdafaacıları bir taraftan düşmanla, diğer taraftan sıcakla, açlıkla, hastalıkla mücadele ederken Kanal Harekatı da ne yapmıştı? Felaketle bitmişti. Filistin elden çıkmış ve en yakın Osmanlı kuvvetleri 1300 kilometre uzakta kalmıştı. Bakınız, ciddi anlamda bir tek ne kaldı? Medine ve Medine'ye en yakın Osmanlı kuvvetleri de nerede? 1300 kilometre uzakta. Devlet mağlup olmuş ve Mondros Mütarekesini, Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalamıştı. Bu Mondros Ateşkes Anlaşması'nın 16. maddesi gereğince sevgili arkadaşlar şehri Fahrettin Paşa'nın teslim etmesi gerekir. Fakat 2 yıl 7 aydır savunduğu şehri Fahrettin Paşa teslime yanaşmamış. Ancak şehir şeyden sonra Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan 72 gün sonra 13 Şubat 1919'da teslim olmuştur. İngilizler Fahrettin Paşa'ya Çöl Kaplanı ünvanını vermişler, adını vermişler ve Fahrettin Paşa şehri teslim ettikten sonra 8 Nisan 1921'e kadar yaklaşık 2 yıl tutuklu kalmıştır. Şimdi bu Medine müdafası önemlidir. Medine müdafasının en önemli yanlarından biri Türklerin bütün dünya Müslümanları nezdindeki itibarını korumuş olmasıdır. Şimdi tarihte halife ile Haremeyn arasında her zaman bir ilgi, bir alaka görülmüştür. Haremeyn kuşatıldığında halifenin orayı sonuna kadar savunması beklenir, aksi düşünülemezdi. Fahrettin Paşa da işte bunu yapmıştır. Diğer bir husus da ayaklanmanın barındırdığı idealin hiçbir şekilde gerçekçi olmamasıdır. Yani Osmanlı Devleti idaresindeki bütün Müslümanların hamiliğini samimi olarak üstlenmişti. Yani Osmanlı bütün Müslümanları korumuştu, himaye etmişti. Osmanlı bayrağı sadece Türklerin değil, Arapların ve bütün tebaanın bayrağı olduğu gibi emperyalizme, sömürgeciliğe karşı da direnişin en güçlü simgesiydi. Ne var ki sözde Arapları Türklerin egemenliğinden kurtarma ve Arap bağımsızlığı vaadi konusu doğrultusunda bir kesim Arap'ın aldatılmasıyla başlayan bu isyan hareketi sadece Hicaz'daki Osmanlı idaresini bitirmemiş, aynı zamanda Arap Orta Doğu'nun belirsiz bir geleceğe sürüklenmesinde de ne yapmıştır? Önemli bir adım olmuştur. Evet, Hicaz, Yemen Hicaz cephelerinden geldik. Şimdi bir de Osmanlı'nın yardım cepheleri vardı. Bu yardım cephelerinden Galiçya, Makedonya ve Romanya cephelerinden de bahsedelim. Sevgili arkadaşlar, Galiçya cephesi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda müttefiki Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na yardım amacıyla savaştığı cephelerden biridir. Avusturya Macaristan ve Alman birlikleriyle birlikte bu cephede kime karşı savaşılmıştır?
Ruslara karşı savaşılmıştır. Şimdi Galiçya diyoruz ya, bu Galiçya coğrafi olarak bugünkü Güneydoğu Polonya, Rusya ve Çek sınırının birleştiği bölgeye verilen isimdir. Doğu Polonya, Güneydoğu Polonya, Rusya ve Çek sınırının birleştiği bölgeye verilen isim Makedonya. Galiçya. Sevgili arkadaşlar, Makedonya cephesinde peki ne oldu? Makedonya cephesinde Osmanlı 1916-17 yıllar arasında Bulgaristan, Almanya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na destek için asker gönderdi. Bulgaristan, Almanya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na ne için? Destek için asker gönderdi. Cephede Sırp Fransız güçleriyle, Sırp ve Fransız güçleriyle mücadele edildi. Bulgaristan'ın ateşkes istemesiyle cephe kapandı. Şimdi Romanya cephesine de Osmanlı gene müttefiklerine yardım için asker göndermiş ve bu cephede de kiminle mücadele etmiştir? Ruslarla mücadele etmiştir. Şimdi bununla ilgili de ÖSYM'nin bir sorusu var sevgili arkadaşlar. ÖSYM diyor, soruda şöyle sormuştu. Aşağıdaki cephelerin hangisinde Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda herhangi bir toprak veya bağımsızlık mücadelesi yapmamıştır? İşte bu üç cephe, Galiçya, Makedonya ve Romanya cephelerinde Osmanlı herhangi bir toprak veya bağımsızlık mücadelesi yoktur Osmanlı'nın. Sadece müttefiklerine yardım amacı vardır. Şimdi dedik ki yardım cepheleri vardı. Peki savaş nasıl sona erdi? Bir de ona bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti, yani bu Çanakkale'de gerek bir takım cephelerde kazandığı başarılar, Almanya falan, bu ittifak devletten lehine gibi görünürken savaş 2 Nisan 1917'de Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girmesiyle savaşın seyri değişti. Yani bu tarih Amerika'nın savaşa girişine kadar savaş ittifak devletlerinin lehine gibiydi ama Amerika'nın 2 Nisan 1917'de savaşa girişiyle ne oldu? Savaşın seyri değişti. Peki Amerika niye savaşa girdi? Tabii Amerika'nın savaşa girişinde sevgili arkadaşlar Alman denizaltılarının ABD gemilerini batırması oldukça etkilidir. ABD biliyorsunuz İngiltere, Fransa ve Belçika güçleri Alman ordularını Batı cephesinde yenilgiye uğrattı. Bu durumda savaşın sonunu getirdi. Şimdi Amerika neden bu tarihe kadar savaşta değildi? İşte Amerika'nın bu tarihe kadar savaşa girmemesinde en önemli etken 1823'teki Monroe Doktrini'dir. Bu Monroe Doktrini Amerika'nın kendisini Avrupa siyasetinden soyutlayıp kıtasına kapanma ve yalnızlaşma politikasıdır. Amerika'nın kıtasına kapanma, yalnızlaşma politikasıdır. Monroe Doktrini 1823'te. Bundan dolayı da Amerika savaşa ne yapmamıştır? Girmemiştir ama dediğim gibi 2 Nisan 1917'de Amerika'nın savaşa girişinde Alman denizaltılarının Amerikan gemilerini batırması etkili olmuştur sevgili arkadaşlar. Evet, bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.